Yeşilçam'ın kültleşmiş repliklerinden "Nayır nolamaz" aslında teknik sorunlardan kaynaklı bir hatayla ortaya çıkmış. Anlatıyorum. Özellikle Cüneyt Arkın'la özdeşleştirdiğimiz bu repliğin ortaya çıkışı ile ilgili iki farklı yorum var. Birine göre sorun tamamen dönemin ilkel cihazlarından kaynaklanıyordu. Kayıt cihazı bazı kelimeleri bozarak hayırı nayır'a, olamazı nolamaza dönüştürüyordu. Bu hatalar da özellikle Cüneyt Arkın başta olmak üzere pek çok Yeşilçam jürünü seslendiren Abdurrahman Palay'ın dublajları sayesinde yayıldı. Diğer yoruma göre ise mesele teknik değil, Palay'ın konuşma tarzındaydı. Usta seslendirme sanatçısı dirseğini dayayıp çenesini eline yasladığı için kelimeler değişiyordu. Hayır yerine nayır, evet yerine nevet çıkıyordu. Zamanla bu telaffuz Yeşilçam filmlerine yerleşince Nayır Nolamaz Yeşilçam dublaj kültürünün unutulmaz sembollerinden birine dönüştü. Hata mıdır bilemeyiz ama biz yine de bu unutulmaz repliği sinemaya kazandıran Abdurrahman Palay'ı ve dönemin tüm sinema emekçilerini saygıyla anıyoruz.